E, su tasarrufu eğitimine başlayalım hazırsanız. Banyo yaparken, bulaşık yıkarken ve çamaşır yıkarken. Yani temizlik için su kullanıyoruz. Bu cepte. İkincisi, yemeklerde de su kullanıyor muyuz? Annelerimiz bize güzel şeyler hazırlarken. Peki meyve, sebze seviyor musunuz?
Evet.
Meyvelerimizi, sebzelerimizi yıkamak için de su kullanıyoruz. Harikasınız. Bunu da geçelim. Şimdi, şimdi her geçen gün su kaynaklarımız azalıyor, sularımız azalıyor ve e, temiz içme suyu bulmak daha da zorlaşıyor.
Kazabiliriz.
Biz yine şanslıyız çocuklar ama dünyanın bazı yerinde sizin gibi çocuklar su bulmakta çok zorlanıyor. Laboratuvarlarımızda deneyler yapıyoruz. Bu sular temiz mi, içilebilir mi? Ondan sonra SCADA merkezimiz var. Orada da tüm, orası bir ana yer gibi, üs gibi düşünün, tamam mı? Uzay, uzay merkezi gibi. Tüm sularımızı izliyoruz. Nereden ne kadar suyumuz akıyor, evlerimize ne kadar su gelecek şeklinde.
Geliyor.
Gel tatlım buraya, benim, gel benim oğlum buraya otur, buraya oturabilirsin. Tamam, oraya sallayalım. Şöyle yapalım, hep birlikte. Bakın, renk nasıl değişti? Renk değişiyor mu?
Yok. Bence biraz değişti.
Merhaba, ben Özge Gündeş. Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Şube Müdürüyüm. Tüm dünyayı etkisi altına alan iklim değişikliğinin yarattığı kuraklığa karşı suyun değerini vurgulamak ve bilinçli su tüketimini yaygınlaştırmak adına çalışmalar yapıyoruz. Yeni eğitim öğretim döneminde okullarımızda su tasarrufu eğitimleri vermeye devam ediyoruz. Eğitim sonrası gezici su analiz laboratuvar aracımızda eğlenceli deneyler yapıyor, su damlası maskotumuzla çocuklarımızın keyifli bir gün geçirmesini sağlıyoruz. Yer aldığımız etkinliklerde ise her yaştan vatandaşımızı çevre ve su konularında bilinçlendiriyoruz. Böylece gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmayı hedefliyoruz.